Selam gençler. L G S hazırlık çalışmalarımız Mart ayı örnek soruları ile devam ediyor. Birinci soru, güneş ışınlarının geliş açısı ile o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Birbirinden farklı şehirlerde yaşayan Hülya ve Özge'nin yıl içinde aynı saatte değişen gölge boylarına ait eşit birim aralıklı grafikler aşağıda verilmiştir. Hülya'ya ait gölge boyu grafiği ve Özge'ye ait gölge boyu grafiği inceleyelim. yirmi bir Haziran'daki gölge boyu Hülya ile yirmi bir Haziran'da Özge'nin gölge boyuna yaklaşık olarak eşit. Hatta aynı, yirmi bir Haziran'da aynı. yirmi üç Eylül tarihi için bakalım Özge'ninki yirmi üç Eylül'de Hülya'nınki yaklaşık olarak aynı. yirmi bir Mart'ta yirmi bir Mart'ta farklı, pardon yirmi bir Mart buradaymış. Aynı, aynı sayılabilecek. Arada çok bir fark yok. Bir tek yirmi bir Aralık'ta bir farklılık, gözle görülebilecek bir farklılık var. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde Hülya ve Özge'nin bulunduğu bölgeler doğru olarak gösterilmiştir diyor. A ve B seçeneklerinde Özge ve Hülya kuzey yarımkürede, C ve D seçeneklerinde e, güney yarımküredeler. Şurada benim için önemli bir giriş cümlesi var. Güneş ışınlarının geliş açısı ile o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Gölge boyu yirmi bir Aralık tarihinde güney yarımküreye güneş ışınları dik ve dike yakın geldiği tarih değil mi arkadaşlar? yirmi bir Aralık'ta her ikisinin de gölge boyu en az. Ters orantılı bir ilişki vardır. O zaman dike yakın bir açıyla geliyor demektir. E, dike yakın bir açıyla yirmi bir Aralık tarihinde dike yakın bir açıyla geldiği yarım küre hangisidir? Güney yarım küre. O zaman A ve B elendi. Özge ve Hülya e, güney yarım kürededir diyebilirim. Neden? yirmi bir Aralık'ta gölge boyları en en az olduğu tarihler her ikisi içinde ve e, demiş ki bize bir giriş bilgisi olarak gölge boyu ile güneşin geliş açısı ters orantılıdır. Demek ki dike yakın, dike yakın gelmesi demek ne demek? Yaz mevsiminin yaşandığı tarihler demek. O zaman her ikisinin güney yarımkürede olduğunu biliyorum artık.
yirmi bir Aralık.
Şimdi yirmi bir Aralık tarihinde bir farklılık vardı değil mi? Gözle görebileceğim şekilde bir farklılık vardı. Bu farklılığın sebebi Özge'nin Hülya'ya oranla, çünkü daha, daha e, gölge boyu daha kısa olduğu için Özge Hülya'ya oranla daha kuzeyde bir yerde, daha kuzeyde bir şehirde yaşamalı. E bu hangisi olur arkadaşlar kalan C ve D şıklarımdan? Ceyhan. İkinci soru. Bezelyelerde mor çiçek özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği çekiniktir. Aşağıdaki şekilde mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlanması ve çaprazlanma sonucu oluşan bezelyelerden beş tanesi gösterilmiştir. beş tanesini göstermiş. Bu şu demek, beş tane dışında, şu gösterdiği bezelyeler dışında da bezelyeler bulunuyor. O bezelyelerin rengiyle alakalı bir şey söylememiş bana. Buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotipleriyle ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar, Beyaz çiçekli bezelye için genotipi kesinlikle homozigot çekiniktir diyebilirim. Küçük a küçük a'dır. Başka bir şekilde zaten kendini göstermesi mümkün değildir. Çünkü çekinik bir özellik. Ama mor çiçekli bezelye için büyük A küçük a, yani heterozigot baskın ya da homozigot saf dölde diyebilirim. Hangisi olduğuna nasıl karar vereceğim? Buradakilerin hepsinin beyaz çiçekli olması bana homozigot baskındır gibi düşündürüyor.
Mor çiçekli olması.
Ancak Ancak arkadaşlar beş tane dışında özel e, başka bezelyeler de varmış. O yüzden kesinlikle homozigottur diyemem. Genotipi için mor çiçekli bezelye için homozigottur diyemem. Aynı zamanda kesinlikle heterozigottur da diyemem. Bakıyorum bir de demiş ki mor çiçekli bezelye homozigottur. Dedik ki kesinlikle diyemeyiz. iki. Mor çiçekli bezelye heterozigottur. Dedik ki şu bezelyeler dışında da bezelyeler bulunduğu için kesinlikle diyemeyiz. üçe bakalım. Beyaz çiçekli bezelye homozigottur. E zaten beyaz çiçekli e, bezelyenin kendini beyaz şeklinde gösterebilmesi için kesinlikle homozigot çekinik olması gerekir. Yalnız üç cevabımız Bursa arkadaşlar. Üçüncü soru. D N A ile ilgili planladığı bir etkinliği gerçekleştirmek isteyen bir öğretmen tahtaya D N A molekülünün ve bir nükleotidin görselini yansıtıyor. D N A'nın çift zincirli sarmal yapısı olduğunu biliyoruz zaten. Bir nükleotidin yapısında da organik baz, deoksiriboz şekeri ve fosfat bulunur. Öğretmen bu etkinlik için sınıfa getirdiği farklı renkteki pulları aşağıdaki gibi ayırarak bir öğrencisine veriyor. Birinci grupta pembeden iki adet, sarı adet, yeşil adet, mavi, kahverengi ve gri, aynı şekilde sadece sayıları farklı iki gruptaki pulların. Öğrencisinden bu pulları kullanarak D N A modeli tasarlamasını isteyen öğretmen şu açıklamaları yapıyor. Birinci açıklamada D N A molekül modeli oluştururken birinci gruptaki pullar birinci zincirin yapımında, ikinci gruptaki pullar ikinci zincirin yapımında kullanılacaktır. Gruplar arasında pul aktarımı kesinlikle yapılmayacaktır. İkinci açıklama, pembe, sarı, yeşil, mavi pullar organik bazları, kahverengiler deoksiriboz şekerini, griler de fosfat grubunu temsil, temsilinde kullanılacaktır diyor. Üçüncü açıklama, organik baz çeşitleri için kullanılacak renkler belirte, belirledikten sonra en uzun D N A modeli yapılacaktır. Buna göre etkinlik sonunda kalan pullar aşağıdakilerden hangisi gibi olursa hatalı bir işlem yapıldığı söylenir. Seçeneklerden gitmemiz gerekiyor arkadaşlar şu mantıkla. Fosfat, sayısı, toplam fosfat sayısı, toplam deoksiriboz sayısına, o da eşittir toplam nükleotit, toplam kullanılan nükleotit sayısına. Bu mantıkla hareket ettiğimizde bütün şıklardan, e, şıkları incelediğimizde hatalı işlemin Denizli'de yapıldığını görebiliriz arkadaşlar. Neden? İkinci grupta beş adet sarı varken biliyorsunuz sarı organik bazlardan bir tanesi. Karşılığında da beş adet herhangi nükleotit olarak kullanılanlardan renkler, kullanılan renkli pullardan herhangi birinin beş tane olması gerekiyor burada hiç kalmaması için. Ancak hiçbiri de öyle bir durum söz konusu değil. O zaman cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Mesela fosfat için inceleyelim. Biliyorsunuz griler fosfat demiş. Fosfattan bir adet artmış. O zaman kaç tane kullanılmış ikinci gruptan? sekiz tane. Burada iki tane artmış. Demek ki kaç tane kullanılmış? sekiz tane. sekiz, sekiz eşit. Bunda bir sorun yok. Deoksiriboz şekeri için iki tane artmış, sekiz tane kullan-, kullanılmıştır diyebilirim. sekiz tane kullanılmışsa sekiz tane kullanılmalıdır ve hiç artmamalıdır. Evet, doğru. Ama işte sarıda dediğimiz gibi beş adet kullanıldığı için hata yapılmıştır. Tamamı kullanılıyor dediği için hatalıdır. Cevap Denizli. Dördüncü soru, genetik danışmanlık ailedeki genetik bozuklukların oluşma riski veya oluşumu ile ilgili sorunları inceleyen bir alandır. Genetik danışmanlar danışmanlık sürecinde şu aşamaları takip ederler. bir. En az üç nesli içeren ayrıntılı aile ağacı çizerler. iki. Hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirlerler. üç. Hastalığın seyri, tedavisi ve benzeri konularında bilgi verirler. dört. Yönlendirici olmadan kararın aile tarafından verilmesini sağlarlar. Genetik danışman bir aile ile yaptığı çalışmada aşağıdaki görseli çizmiştir. Bakıyorum, anne ve baba burada sağlıklı gen baskın olan mavi renkle, diğeri de turuncu renkle gösterilmiş hastalık geni, çekinik gen. Her ikisi de turuncu geni de barındırdığı için anne de baba da taşıyıcıdır diyebilirim. Yani böyle taşıyıcı iki bir, iki bireyin, anne ve babanın birleşmesi, evlilik e, yapması sonucunda doğacak çocukların arkadaşlar e, bir yüzde yirmi beş çocukları hasta doğacak değil mi? yüzde yirmi beş çocukları hasta doğacak. Şöyle bir düşünelim. A, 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 A taşıyıcı, büyük A, küçük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A. Gördüğünüz gibi taşıyıcı bireyler, e, sağlıklı ve hasta birey oluştu. Bu nedenle buna göre yapılan bu çalışma genetik danışmanlık sürecinin hangi aşamasını gösterir? Burada hastalığın mevcut evlilikte ortaya çık- çıkma riski belirlenmiş. Yani iki numaralı e, süreçle alakalı bir çalışma var. Cevabımız Bursa.
Beşinci soru. Kültür bitkileri doğal veya yapay yollarla ıslah edilip geliştirilen ve üretimleri yapılan bitkilerdir. Bir açıklama verilmiş, bir haber verilmiş daha doğrusu. Bu habere göre yargılarından hangisine ulaşılabilir diyor. Domatesler eski lezzetine kavuşacak. Son yüz iki yüz yıldır tohum ıslahı çalışmaları birim alanda daha fazla ürün elde etmeye dayalı olarak yapılmaktadır. Bu çalışmalar sırasında domateslerin bazı tat ve aroma karakteri kaybolmaktadır. Bilim insanları yeni çalışmalarla ıslah edilmemiş yabani tipleri bugünkü kültür bitkilerine aktararak domatesleri eski tat ve kokularına kavuştururken insan sağlığına olumlu etki yapan vitamin oranını da arttırmayı amaçlamaktadır. Bire bakıyorum, hangisine ulaşabileceğiz? Bir. Genler üzerinde yapılan değişiklikler başka karakterlerin kaybolmasına neden olabilir. Evet, neden olabiliyor. Domateslerin bazı tat ve aroma karakteri kaybolmaktadır demiş. Açıklamada doğru, ulaşılabilir. İki. Biyoteknolojik faaliyetler her zaman canlı doğasına uymayan yapay yöntemlerle gerçekleşir. Arkadaşlar, uyan yöntemlerle kullanılır. Uymayan yöntemler kullanılmaz. Yanlış. üç. Genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi aralarında çaprazlanarak istenilen özelliklere sahip hale getirilir diyor. Genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi aralarında değil, ıslah edilmiş, yani genetiğiyle oynanmamış, ıslah edilmemiş e, tiplerle kültür bitkileri, yani genetiği değiştirilmiş bitkilerle çalışma yapılıyor. Ke-, yani genetiği değiştirilmemiş organizmalar kendi aralarında gibi bir ifade yok. O yüzden üçüncü seçeneğimiz de yanlış. Cevap yalnız bir Adana. Altıncı soru. Verilen metinin bilimsel olarak doğru olması için boşluğun aşağıdakilerden hangisiyle doldurulması gerekir? Metne bakalım. Yapılan araştırmalar sahra gümüş karıncalarının saniyede seksen beş nokta beş santimetre yol kat ederek aldıkları yolun vücut uzunluklarının yaklaşık yüz katına ulaşabildiğini gösterdi. Bu durumun nedenlerinden biri bu karıncaların bacaklarının sıra dışı hareketidir. Çoğu böcek gibi karıncalar da adım atarken bacaklarını üçerli gruplar halinde hareket ettiriyor. Ancak çoğu böcek bu üç bacağı tam olarak aynı anda hareket ettiremiyor. Sahra gümüş karıncaları ise üç bacağı neredeyse eş zamanlı olarak hareket ettiriyor. Araştırmacılar bu tekniğin e, nokta nokta arttırdığını düşünüyor diyor. Doğru olabilmesi için bu boşluğun hangisiyle doldurulması gerekir? Bakalım. A. Ağırlıklarını azaltarak daha rahat yürüme kabiliyetleri. Bir kere böyle bir yetenek yok. Saçma olur. B. Yüzey alanını azaltarak daha hızlı hareket etme yetenekleri. Yüzey alanını azaltırlarsa basıncı arttırırlar ve kuma batma oranları artar. Bu da hızlı değil, daha yavaş olmalarına neden olur bence. C'ye bakalım. Kuma batıp Onları yavaşlatmasını engelleyerek hareket kabiliyetini e, arttırır, hızlandırır diyor. Evet arkadaşlar, aradığım seçenek tam da bu. D'ye bakalım. Birim yüzeye etki eden kuvveti arttırarak kumda daha fazla iz bırakma yeteneklerini arttırmaz. Böyle bir durum yok. Alakası yok. Yedinci soru. Bir öğrenci sıvı basıncına etki eden değişkenleri araştırmak için üç farklı düzenek oluşturuyor. Oluşturulan düzeneklerin özellikleri aşağıdaki gibidir. Tüm düzeneklerdeki U boruları ve içindeki sıvılar eş, e, özdeştir. U borusu ve içindeki sıvılar özdeşmiş şunlar. Sadece birinci ve ikinci düzenekteki beherler özdeşmiş. Birdeki ve ikideki beherler özdeş. Sadece birinci ve üçüncü düzenekte bulunan beherlerdeki sıvıların yoğunluğu aynıdır. Birinci ve üçüncüdekilerin yoğunlukları aynıdır diyor. Öğrenci hazırlamış olduğu düzeneklerde beherlere daldırdığı lastik hortumun ucunu aşağı yukarı hareket ettirerek U borularındaki sıvı seviyelerinde meydana gelen değişimleri gözlemliyor. Buna göre öğrenci gözlemlerine dayanarak aşağıdaki sorulardan hangisine cevap bulamaz arkadaşlar? Hangisine cevap bulamaz? A'dan başlayalım. Kabın şekli sıvı basıncını etkiler mi? Evet, etkiler. bir ile üçü incelediği zaman yoğunlukları aynı. Biliyorsunuz sıvı basıncında e, yükseklik ve e, yoğunluk etkiliydi. E bakıyoruz, e, kabın şekliyle alakalı bir durum yoktu. Etkilemediğini bulabilir. Cevap bulamaz diyor. Biz bulamayacağı cevabı arıyoruz. B'ye bakalım. E, sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? bir ve ikiye bakarak yoğunlukları farklı biliyorsunuz. bir ile üçün aynıydı ama bir ile ikinin sıvı yoğunlukları farklı olduğu için bunu da test edebilir, deneyebilir. Cevap bulamaz diyor. Hala bulamadım. Sıvının derinliği sıvı basıncını etkiler mi? Sıvının derinliği sıvı basıncını etkiler mi? bir ve üçüncü düzenekte buna cevap olur arkadaşlar. bir ile üçüncü çünkü düzeneklerdeki e, derinlik farklı. Birbirinden farklı, yoğunlukları aynı olduğu halde. Bunun da cevabını bulabilir. D'ye bakıyorum. U borusundaki sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? U borusundaki sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? Bunu bulamaz. Çünkü üçünde kullandığı sıvılar da özdeş, U boruları da özdeş. Cevap bulamaz diyor. D'ye cevap bulamaz. Aşağıdaki grafikte P, R ve S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiştir. Verilenlere göre elementlerin atom numaralarını sıralamış, çıkarımlarından hangileri doğrudur? üç tane çıkarım var. Bakalım. P elementi e, katman sayısı mavi çizgiyle e, sütunla, son katmandaki elektron sayısı yani grup numarası, son katmandaki elektron sayısı grup numarası demek değil mi? Katman sayısı da periyot demek arkadaşlar. O zaman P'ye bakalım. P için ne söyleyebilirim? İkinci periyot, katman çünkü e, katman sayısı iki periyot. Grubu için ne diyebilirim? yedi A grubu. Hepsi için bulalım hemen hızlıca. R için ikinci periyot, sekiz A grubu. S için birinci periyot iki, iki A grubu diye bir şey yok. Birinci periyot iki A yok. sekiz A olacak. O zaman nedir bu? Helyumdur değil mi? Arkadaşı hemen tanıdık. sekiz A grubundaki ama iki A grubunda yer alması gereken helyum soygazı. Bir elementlerin atom numaraları P büyüktür R büyüktür S şeklinde olmalı arkadaşlar. Periyot aşağı düştükçe, periyot numaramız arttıkça ve grup numaramız arttıkça e, ne olurdu? Atom numaramız artardı. O zaman R'nin en büyük olması gerekirken burada P'yi büyük vermiş. Yanlış. ikiye bakıyorum. R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri aynıdır. R ve S her ikisi de soy gaz olduğu için soy gazlar aynı grupta bulunan elementler kimyasal özellik e, açısından benzerlik gösterirler. Doğru. üçe bakıyorum. P ve S elementleri, P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sıradadır. Aynı yatay sırada olması için her ikisinin de ikinci periyotta ya da her ikisinin de birinci periyotta olması gerekirdi. O zaman yanlış bir ifade, P ile R deseydi doğru olurdu. Cevabımız yalnız iki Bursa. Dokuzuncu soru. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonunda maddenin sadece dış görünümünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gelen değişimlere ise kimyasal değişim denir. Aşağıda zeytinden sabun yapımı için gerekli malzemeler ve yapımı aşamaları sırasıyla verilmiştir. Gerekli malzemeler verilmiş, sabun yapımı aşamaları verilmiş. Buna göre sabun yapımındaki olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Birinci aşamaya bakalım. Zeytinler zeytin kırma taşı ile kırılarak çekirdekleri çıkarılır. Arkadaşlar bu fiziksel kırma olayı fiziksel. iki. Çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir ve yağları çıkarılır. Fiziksel ezilme işlemi gerçekleşmiş. üç. Tencereye konulan yağ üzerine su ve kostik, sodyum hidroksit, hatta halk arasında sut kostik de denir. Ee, P H değeri on üç buçuktu arkadaşlar. Bazdı yani. Azar azar ilave edilir yağ üzerine. Ee, arkadaşlar zeytinyağı oleik asitten meydana gelir. Asit adı üzerinde. Asit ve bazın tepkimesi nötrleşme tepkimesi, yani kimyasal bir olay gerçekleşmiş. dört. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir ve istenilen büyüklüklerde kesilir demiş. Fiziksel. Cevabımız ne olacak? Adana. onuncu soru. Elementler kimyasal olaylar neticesinde birleşerek yeni bir madde oluştururlar. Bu kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan elementlerin kütleleri toplamına eşittir. Kütlenin korunumu kanunu. Yapılan deneylerde farklı miktarlarda azot ve hidrojen gazları uygun şartlarda tepkimeye sokularak oluşan bileşiğin oluşumu gözlenmiştir. Tepkimenin oluşum modeli ve maddelerin kütleleri ile ilgili tablo aşağıda verilmiştir. Azot gazı, hidrojen gazı ve amonyak oluşmuş. Arkadaşlar birinci deneye bakalım. Tepkimeden önce tepkimeye girenlerin kütlesi, tepkimeden sonra tepkimeden çıkanların kütlesi.
on altı artı üç on dokuz, çıkanlara bakalım. iki artı on yedi on dokuz, on dokuz, on dokuz eşitlik var. Hata yapılmamış. ikiye bakalım. kırk dört artı dokuz elli üç, iki artı elli bir elli üç, kütle korunmuş. Üçüncüsüne bakalım. elli altı artı on beş yetmiş bir, iki artı altmış sekiz yetmiş, kütle korunmamış burada. dörde bakalım. seksen dört artı yirmi yüz dört, iki artı yüz iki yüz dört, kütle korunmuş. Bu ta-, buna göre tabloda verilen ölçümler kontrol edildiğinde hangi deneyde yapılan ölçümde hata vardır diyor. Üçüncüsünde hata vardır. Cevap Ceyhan arkadaşlar.